Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte F30'un yanındayız, 327'nin yanındayız. Onun incelemesini çekeceğiz. POV sürüşünü yapacağız ufaktan da. Şöyle yine bizim Polat'taki meşhur, meşhur videoları başlangıç yaptığım Üçpınar'a geldik. Hadi bakalım arka kameraya geçelim, incelemeye başlayalım. Evet, 320İED 2014 model. Tekno Plus F30. Önde M3 tamponu var. Aracın üzerinde M4 jantları var. Şöyle bir inceleme yapalım ufaktan. 19 inç. Önlerde 35 yanak, arkalarda 40 yanak şeklinde. Jantlar boya istiyor. Yarası ayna var. Aynalarda Amerikan Park var. Aynı şekilde farlarda da var. Bunlar da Teknoplus paketlerde sunroof opsiyon. Hepsinde yok yani. Çok nadir bulunuyor. Bazılarında var, bazılarında yok. Geri görüş kamerası var bunda. O da çoğunda yok. 4 çıkış egzoz var. İkisi şu an pasif, ikisi aktif. Araç yeni muayeneye girdi. Aracı muayenesiz aldık biz. 6 aydır muayenesi yokmuş aracın. Muayenesini yaptık. <clears throat> Hatta onunla ilgili bir olay yaşadık. Onu da yolda anlatacağım size. Yanlarda M3 body kitleri var. Marşpiyerleri. Arkada M3 tamponu var. Normal M Sport tamponuyla farkı ne diyeceksiniz? M Sport tamponlarında egzoz çıkışı bu taraftan. Biraz da şu kısım biraz farklı. Bu tamponun yandan görüntüsü daha güzel. Çok kaba durmuyor. Öbürlerinin <clears throat> M Sport tamponlarında şu köşe dışarı doğru çok uzuyor. Yandan çok hoş olmayan bir görüntü veriyor. Bu daha güzel duruyor. Araç biraz kirlendi, kusura bakmayın. Ufak da sıkıntısı vardı. Onları da hallettik işte muayeneden önce. Aracın su kapağında sıkıntı vardı. Yedek su kabının kapağında. Onu değiştirdik. Contası biraz eskimiş. Hava kaçırıyordu. Hava yapıyordu daha doğrusu. <clears throat> Aracın içinde neden bu şekilde gazeteler var derseniz, aracı yeni yıkadım. Paspaslarını komple basınçla yeni yıkadım. Bunları artık alabiliriz. Altlarını da çektirdim. Araca bindiğimizde tekrar batmasın diye. Bunlar şurada dursun, alırız bunları buradan. BMW'lerde zaten genel olarak hepsinde var arka kol dayama, bardaklık. Bagaj hacmini gösterecek olursak. Şu body kitimizde arka spoilerımızda ufak bir kırık var, çatlak. O benim elimde bir tane vardı, onu takarız olmazsa. Bagaj olarak bu şekilde bezler, <laughs> kova, yedek elbise. Kepçeye gidince yedek elbise oluyor. Hadi bakalım içine geçelim. Evet, meşhur uyarı sesimizi aldık. Şimdi önde biraz önce aklıma gelmedi. Neden sisler sarı diyecek olursanız, eski sahibi o şekilde takmış. Onu ben beyaza çevirmeyi düşünüyorum. Oh, yoruldum. <clears throat> Evet, şöyle bir marşımızı verelim.
Neyden verdin? Benzinden dolayı uyarı verdi. F30 M Sport tampon, M Sport tampon diyorum. M Sport direksiyon istiyor. <clears throat> Şu şekilde ön sis, arka sis zaten hepsinde var. NBT ekran istiyor ama normalde F30'ların ekranı şu şekilde biraz daha küçük oluyordu. Bu biraz daha büyütülmüş hali Teknoplus'ları. Klima zaten göstermeye gerek yok. Kanalımda 2-3 tane daha inceleme vardı. Sağ tarafta da paspas yok. Şu izi geçiremedim ya. Çok uğraştım, o iz geçmedi. Tekrar süpürülecek orası da. Gazeteden dökülmüş. Bezimiz var orada bir adet. <clears throat> Başka ne var? Hepsine tam inceleme yapmamış olabiliriz. Burada küllük kısmımız var da yani buraya kül atan bilemiyorum yani, kullanmasın yani. İçi çünkü yumuşak deri. Burada bardaklığı var. Şu şekilde kapaklı. Otomatik kararan dikiz aynasıydı. Otomatik kararan dış aynalarda hepsi var arabada. Bu videoda yine her zamanki gibi kafa bandımı bulamadım. Şansımıza. Adını unuttum. Polen filtresi. Klima ilk geldiği gün gram üfürmüyordu buradan. Gram hava gelmiyordu. Sonuna kadar ses geliyordu ama hava gelmiyordu. Polen filtresi rahat 2 senedir hiç değişmemiş. Ağzına kadar tıkanmış. Arabaya gizli özellikle şey yapmışlar. Araba çalıştığında Eco Pro'da çalışıyor. Ve de otomatik start stop kapalı olarak çalışıyor. Ben açtım şu an hepsini geri. Konfort aldım. Bu videoda anlatacağımız sohbet muhabbet var bayağı bir. Buraları bir dolanalım, öyle gidelim ya. Yani şu biraz boğuyor aslında şu direksiyonlar ama yapacak bir şey yok. Yakıtına gelecek olursak araba biraz değil bayağı fazla yakıyor. 170 beygir civarı bunların orijinal fabrika çıkışı. Ama yazılımda varsa Stage 1 falan 200-230 civarına çıkmıştır diye düşünüyorum. <clears throat> Boğazım gıcıklandı tam videoyu açınca ya. Hayalet gösterge yok. Şu alt kısım elektronik sadece. İşte ekran var orada ufak bir tane. 3.16'da biraz sırıtıyordu. Bunda ekranı güzel olmuş biraz daha. Artık 2014'te değiştirdim bilmiyorum. Yani onun rengi çok sırıtıyordu. Şu an renk uyumlu bunlarda, biraz daha o ara şeyi korumuş. Buradan düz gitmeyecektik. Bura farklı bir yere giriyor. Sol tarafta Aqua Park.
Burada var ya. Öf, yola bak. Bekleyin, göstereceğim şimdi size. Yol çok iyiymiş. Keşke dönmeyeydik buraya. Yazık olur, yolu bozarız şimdi. Evet, şimdi anlatayım yavaştan. Aracı çekme belgeli aldık. Muayenesini yaptırdık cumartesi günü. Ayın birinde aldık arabayı. Muayene sırası aldık. Daha doğrusu ayın birinde arabayı babam satın aldı. Ben Niğde'deydim. Babam yaptırmaya üşendi. Hani eksikleri vardı arabanın muayeneye girmesi için işte. Frenler falan ayarlanacaktı. Bu F30'larda el freni kolay kolay tutmaz. Arkadan itiş araba. El freni çekiliyken yürürseniz ayarını bozuyor. Zamanla da zaten bozuyor illaki kendi ayarı da. Onu falan ayarlattım. Muayene istasyonuna gittik. Arabada bunlarda Amerikan Park var işte, dediğim gibi gizli özellik. Hafif kusurmuş. Basıklık var, hafif kusurmuş. Muayeneye girdik. Araçta katalizör yok diye muayeneden geçmedi. Egzoz emisyonu daha önceden yapılmıştı arabanın. Katalizör taktırdım, kiraladım. Katalizörü taktım. İşte susturucunun birini taktırdım. Muayeneden geçirdim. Cumartesi günü geçirdim. Pazar günü de dedik mangala gidelim arkadaşlarla. Ayın 6'sında muayene yapıldı. Ayın 7'sinde mangala gittik akşam. Temelli'ye gittik. Temelli'ye giderken bizim aracın plaka tanıma sistemini okumuş plaka şeyi. EDS'ler konuşamıyorum bugün ya. EDS'ler plaka tanıma sisteminden aracın plakasını okumuş. Demiş ki işte çekme belgeli araç, şu plakalı çekme belgeli araç trafikte geziyor. Biz Temelli'ye gittik saat 9 gibi. Mangalımızı yaktık. O sıra böyle bakıyoruz hani Temelli'de görünüyor etrafta böyle. Komple her yerde polisler, jandarmalar geziyor. Yani normalde o kadar çok görmezdik. Ne oldu acaba falan filan diye de düşündük. Saat gece 1'de çıktık. Dönüyoruz. Polatlı'nın tam girişinde Can Hastanesi'nin orada polisler bizi durdurdu. Hani feneri tuttu uzaktan. Biz de durduk hani zorluk çıkartmayalım. Ben de arabada indim, hani dedim plakayı sorgulamadan söyleyeyim muayenenin olmadığını. Hani muayenenin olduğunu da çekme belgenin olduğunu işlememiş olabilir diye dedim. <clears throat> İndim, tam söylerken baktım zaten bizim kağıdımız çıkmış, tutanağımız. Hani zaten bizim plakamızı okuduğunda çekme belgeli gezdiği için hani artık itiraz etme gibi bir şeyimiz yok. Çünkü gezdiği görülmüş arabanın, hani ben gezmiyorum deme bir olasılığın yok. Bu araba trafikte geziyor diyor. Tutanağın yarısı çıkmış, yarısında da benim ehliyetimi bekledikleri için, aracın şoförünü bekledikleri için beklemişler. Kimliğimi verince devamı da çıktı ehliyetimi. Ve 6500 lira oradan yedik. Çekici geldi. Araç çekiciye yüklendi. 1000 lira da oradan yedik. Çekiciyle istediğimiz herhangi bir yere çekiliyor. Ondan sonra bir hafta müddet veriliyor. Bir hafta içinde çekme kaldırılıyor ya da işte muayene eksikleri yapılıyor araçta ne varsa. Halbuki ben de ertesi gün pazartesi günü şeye gidip notere gidip çekmesini kaldıracağım. Yeni kare kodlu plakayı alacağım. Yeni ruhsatımı alacaktım. Yani 6-7 saat daha beklese hiçbir sorun kalmayacaktı. Gece 3'e kadar da ifade verdim karakolda suç işlemiş gibi. Yani suç olmuş 2024'te çekme belgeli araçla gezmek suç olarak şey yapılmış. Öyle gece bir olay yaşadık.
Dün de işte Ankara'ya gittim. Bunun yedek su kapağını aldım. Yedek su kabının kapağını aldım. Contası eskidiği için motor hava yapıyordu. Hani devir daima hava çekiyordu basınç yapmak yerine ufaktan. Suyla karışık hava çekiyordu. Devir daimde havayla dönünce suyu soğutamıyordu. Şu anlık o sıkıntı kalmadı. İşte bir yağ bakımını yapacağız. Polen filtresini değiştirdim. Hava filtresi değişecek. Bir de suyu değişecek. Bir de yakıt alınacak. <laughs> Tofaş göğsünü kurdum. Büyük ihtimalle bundan sonraki video olacak. Üstüne bir 15-20 tane belki Tofaş göğsü videosu gelebilir. Performans olarak soracaksanız konfort modda bu şekilde yaslıyor. Allah uçuyor. Yani şöyle söyleyeyim, 80-90'la bile giderken gaz açtığınızda araba arkadan salmaya başlıyor. Öyle bir sıkıntısı var. Sağ elim yoruldu telefon tutmaktan ya. Kafa bandımı aradım aradım bulamadım videodan önce. Saat 11.30 oldu öğlen. Saat 9'dan beri belki kafa bandımı arıyordum. Konfor da bu şekilde, hani bozuk yol şu an, onu da denemiş olduk. Ufaktan sekme var basık olduğu için. <coughs> Boğazıma ne oldu benim ya? Ses sistemini de gösterelim bari. Çekmiyor. Çekmiyor. Başka radyoya geçelim. Burada da müzik yok. Bunlarda Bluetooth yok. Bluetooth yok bildiğiniz üzere. Hani Bluetooth var ama sadece telefonla görüşmek üzerine yapılmış. AUX kullanıyoruz ya da CD kullanıyoruz. NBT'de aldığınız hani orijinalse şey oluyor, Bluetooth'ta oluyor kaliteli bir şekilde. Hani gecikme vermiyor. Bir de bilmiyorum orijinalinde var mı? Apple CarPlay var kablosuz. Büyük ihtimalle orijinali olmayanlarda Apple CarPlay vardır. <clears throat> Yani genel olarak bu şekilde araba hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtin. Videoyu da ona göre like atın. Daha fazla bu arabayla video gelsin. Biliyorum Tofaş göğsüyle videoları hepiniz bekliyorsunuz. Gelecek, onunla da videolar gelecek. Bekleyin bakalım.
Ayakkabı gıcırdamaya başladı yine sıcakta. Benim de bir tıraş olmam lazım. Saç sakal uzadı. Videonun başında fark etmişsinizdir zaten. Niğde'ye bununla gitmek istiyordum. Hani Niğde'ye gideceğimden bir hafta önce belli olmuştu araba. Ama işte ufak tefek eksikleri vardı. Onları yaptırıyordu eski sahibi. Ben pazar günü gidecektim Niğde'ye. Arabanın şeyi cumartesi belli oldu. Hani bütün eksikleri cumartesi giderildi. Cumartesi günü de Polat'ta noter olmadığı için satışını alamadık. Arabada bir de hani çekme belgeli bir şekilde Niğde'ye kadar gidemezdim. Muayenesiz bir şekilde gittiğinizde ceza yazıp yolluyorlar ama çekme belgeli de direkt istediğiniz belli bir konuma çekiciyle çekiyorlar. Bu arabanın çekiciye binip inmesi de çok sıkıntı. Tamponu direkt vuruyor, inmiyor aşağı yere. Takozla falan filan uğraşacaksınız anca. Instagram'dan takip eden varsa bir tane çekici aldık. Onunla resim çekmek için çıkarttık geri geri. Çıkarken gittim ta rampadan geri indirmek zorunda kaldım. Geri indirebilmek için. Kamyona bir şeyler yükledikleri rampaya gittik ta. Şu jantın görünme muhabbeti çok güzel oluyor ya. Arabada indiğinizde falan o jantın dışarıda olması. Ufak biraz daha dışarı çıkması gerekiyor ama yeterli, ideal şu anlık. Yani o gün gece çevirdiklerinde çekmeden dolayı o jantların dışarıda olmasına da laf ettiler. <clears throat> 4 çıkış görüntüye de laf ettiler. Halbuki 2 çıkış olmasına rağmen orijinalden. Üzerinde plaka takılı olmasına laf ettiler. Şöyle araç çekmeye düştüğünde plaka sökülüyor, notere veriliyor. O plaka imha ediliyormuş. Üzerindeki plakaları aldılar. Üzerinde APP gibi bir plaka vardı ben aldığımda. Ben de dedim hani muayeneye falan gideceğiz. Yolda sıkıntı olmasın. Muayeneden sonra çekmeyi kaldırınca zaten kare kodluyu takacaktım. Taktım da. Üzerinde plaka var diye sahte plakadan dolayı işlem yapacaklardı. Plakalarda damgalı orijinal plaka çıktı. Yine de onları da el koydular. Şu anlık kare kodlu plakamızla geziyoruz. Bildiğiniz üzere kare kodlu plakadayken gidip de APP takınca sahte plakadan ceza yazıyorlar. O da 35 bin lira. Normal kare kodsuz plakanız varsa onda APP takınca APP'den ceza yiyorsunuz.
Şuradan şöyle inebilirsek burnumuzu vurmadan. <coughs> Kusura bakmayın, biraz yakında telefonda öksürüğüm direkt geliyordur. Hasta olacağım galiba. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Bu arabayla ve Tofaş göğsüyle daha fazla video istiyorsanız, hangisinden daha çok istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ona göre içerik çıkartırım size. Dediğim gibi videoları daha çok sıklaştırmak için elimden geleni yapıyorum. Tofaş göğsüyle uğraşıyordum bayağıdır. Şu anlık iskeleti ve hani kurulumu bitti. Üzerine ekranı koyacağım. Bilgisayarı kuracağım. Videolar gelecek işte akşam. Belki yayınlar da yaparız orada YouTube üzerinden. Gerçi YouTube'a çekiyorum videoyu. Bunu niye belirttiysem neyse. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.